Tüketiciler için şikayet mekanizması artık çok daha hızlı işleyecek. Aldığı mal ya da hizmetten memnun kalmayanların artık tüketici hakem heyetine gitmesine gerek yok. Tüketiciler şikayetlerini e-devlet üzerinden gerçekleştirebilecek.
İki parmak oynatılacak, bir de ilgili belgeler sistemde taratılacak. Mesele bu.
Hepsi bu kadar. Artık tüketiciler şikayetlerini çok daha kolay bir şekilde yapabilecek. E-Devlet tüketici için de devrede.
O çok iyi o zaman. Çocuklardan yardım alır yaparım ben o işleri pek beceremesem de.
Sadece bu yılın ilk altı ayında tüketici hakem heyetlerine iki yüz altmış sekiz bin şikayet geldi ve bunların yüzde seksen ikisi tüketici lehine sonuçlandı. Ancak aldığı maldan ya da hizmetten memnun olmayanların büyük bir kısmı şikayette bulunmuyor.
Dilekçeyi doldurmak, ekine işte ilgili evrakları, faturasını, fişini neyse mal ve, mal ve hizmetin koymak, onları alıp e, hakem heyetlerindeki e, ilgili evrak bölümlerine vermek. Herhalde bilmiyorum ama zor mu geliyor? Aslında zor değil.
Zor değil ama şimdi çok daha kolay. Aldığı mal ya da hizmetten memnun kalmayan tüketiciler tüketici hakem heyetlerinin kapısını çalıyor. İşte bu formu dolduruyorlar ve ardından da bizzat ya da avukatları aracılığıyla başvuruyorlar. Ama artık tüketicilerin tüketici hakem heyetine gitmesine gerek kalmayacak. Çünkü e-devlet üzerinden tüketici bilgi sistemine girerek oradaki formu doldurup şikayette bulunabilecekler.
Bu sıcakta geldi, doldur, takip et. Zor tabii ki. Ama e-devlet üzerinden olursa tabii ki iyi bir uygulama.
Başvuru formunun yanı sıra uyuşmazlıkla ilgili varsa bilgi ve belgeler de yine sistem üzerinden yüklenebilecek.
Anında sistem ilgili hakem heyetine düşecek. Hakem heyeti o andan itibaren onu gündeme alacak ve hiçbir ücret olmadan çok daha kısa zamanlarda haklarını çok rahat alacaklar.
Aslında e-devlet üzerinden tüketici hakem heyetine başvuru mevcutta vardı. Ancak elektronik imza şartı olduğu için birçok kişi yapamıyordu. Bu şart kaldırıldı, işlem kolaylaştırıldı.
Soğuk oluyor, yaşlı oluyor, gelemiyor. Veyahut da bir de onun kadar masraf ederim diye boş geçiyor, vazgeçiyor. Onun için bu çok güzel bir şey.